Osmanlı padişahlarının tarihe damga vuran sözleri. Videomuza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapalım. Video sonunda videomuzu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve bizlere destek olmak için abone olmayı lütfen unutmayınız. Bir yeri elde tutmak, o yeri fethetmekten daha zordur. Osman Gazi. Adaletin en kötüsü geç tecelli edenidir. Sonunda hüküm isabetli olsa da geciken adalet zulümdür. Orhan Gazi. Orhan Gazi'nin oğlu Murat Gazi'ye vasiyeti. Oğul, cennet mekan babam Osman Gazi Han bir avuç toprağı beylik yaptı. Biz Allah'ın izniyle beyliği sultanlığa çevirdik. Sen daha da büyüğünü yapacaksın. Osmanlı'ya iki kıta üzerine hükmetmek yetmez. Zira ilahi kelimetullah, yani Allahü Teala'nın ismi şerifini yüceltmek, İslamiyet'i yaymak azmi iki kıtaya sığmayacak yüce bir azimdir. Orhan Gazi. Yenileceğinden korkan daima yenilir. Yıldırım Beyazid. Gidin, daha çok müttefik ve daha büyük ordularla karşıma çıkın ki kazanacağım şan ve zafer de daha büyük olsun. Yıldırım Beyazid. İmparatorumuza söyleyin, şimdiki Osmanlı padişahı öncekilere benzemez. Bizim gücümüzün ulaştığı yerlere sizin imparatorunuzun hayalleri bile ulaşamaz. Fatih Sultan Mehmet. Ey Konstantiniye, ya sen beni alırsın ya ben seni alırım. Fatih Sultan Mehmet. Devletleri yıkan tüm hatanın altında nice gururun gafleti yatar. Yavuz Sultan Selim. Cesaret insanı zafere, kararsızlık tehlikeye, korkaklık ise ölüme götürür. Yavuz Sultan Selim. Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi. Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Kanuni Sultan Süleyman. Valide, biz sultanoğlu sultanız. Kullanmayacaksak Eyüp Sultan Camii'nde bu kılıcı niçin kuşandık? Kararımız karardır. Sefere çıkacağız. Taht uğruna devleti feda edemeyiz.
Kılıç kınından çıkmadıkça it sürüsü dağılmaz. Sultan ikinci. Mahmud. Savaş yalnız sınırlarda olmaz. Savaş bir milletin topyekün ateşe girmesidir. Eğer bu bütünlük sağlanamazsa zafer tesadüfi, yenilgi kaderdir. Sultan ikinci. Abdülhamit Han. Beni evhamlı sanıyorlardı. Hayır, ben sadece gafil değildim. O kadar. kırk yıl şu devletlerin birbirine düşmesini bekledim. Onlar birbirlerine düştü. Şimdi ben tahtta değilim. Tarih değil, hatalar tekerrür ediyor. Sultan ikinci. Abdülhamit Han.